Merhaba arkadaşlar. Bugün ulti yayınlarının fen, fen kısmını çözmeye, çözmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Şöyle e, zaten fende on altıya dört yaptım ben. E, Daha iyi yapılabilecek bir denemeydi. O kadar da zor değildi. Güzeldi soruları bence. <coughs> Şöyle başlayalım. Ee, ilk soruda içi dolu saf K, L ve M maddeleri ile ilgili e, bilgiler verilmiş. Buna göre K, L ve M katıları kendi e, kendi maddelerinin kendi sıvılarındaki denge durumu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şöyle diyoruz. D eşittir M bölü V diyoruz. Şimdi e, burada hepsi erise bile ne olursa olsun kütle sabit olduğu için hacim ve öz kütle üzerinden konuşacağız. Şöyle e, K maddesi eridiğinde hacmi artıyormuş. Hacmi artıyorsa öz kütlesi azalıyor değil mi? Yani e, K için konuşuyorum. D sıvısı, sıvının öz kütlesi e, sıvısı sı, e, eridiğinde hacmi artıyor ya, sıvının öz kütlesi daha düşük oluyor. Sıvının öz kütlesi katısının öz kütlesinden küçüktür diyoruz. Şimdi L için konuşuyoruz. L maddesi eridiğinde yani D eşittir M bölü V diyoruz yine. Şöyle D eşittir M bölü V diyoruz. M yine sabit. Ne oluyor? Hacmi azalıyor. Hacmi azalıyorsa şeyi artıyor. Demek ki L için konuştuğumuzda hacmi azalıyor sıvısının. E, sıvı, sıvı hale geçtiğinde hacmi azalıyor. Hacmi azalıyorsa öz kütlesi artıyor. Yani D katısı katının öz kütlesi D sıvıdan küçüktür. Şöyle e, D katı D sıvıdan küçüktür. Sonra M maddesi de donduğunda M maddesi için yazıyorum bu kez D eşittir M bölü V. M sabit. M maddesi donmuş hale geçtiğinde hacmi artıyor. Hacmi artıyorsa öz kütlesi azalıyor değil mi? Donduğunda katı hale geçiyor. Demek ki katı halin öz kütlesi D katı küçüktür D sıvıdan. Şey için e, bu da M için. Yani ne olur? K sıvısı katısının öz kütlesinden daha küçük olduğu için K dibe batacak. K dibe batan şıklar e, şey yapıyoruz. K dibe batacak şıkları seçiyoruz. Şöyle A, D, E gitti. L'de ise e, katısının öz kütlesi sıvısından daha küçük olduğu için L'de yüzecek. O yüzden cevap Bursa oluyor. M'ye bakmaya bile gerek kalmadı. Şöyle. Şöyle soru için ısıca yalıtılmış bir ortamda şekildeki özdeş X, Y ve Z kaplarının içinde yirmi beş santigrat sıcaklıkta saf su bulunmaktadır. Kaplara değişik sıcaklıklarda e, saf su akıtan musluklar açılıyor, sırayla dolduruluyor. <coughs> Ben de bunun cevabını C yaptım. Ama sonradan aklıma geldi sınavdan sonra, sınav anında aceleyle görememişim. Ee, şey bizim iç enerjimiz enerji Potansiyel enerji E potansiyel artı E kinetiğe eşittir. Bizim burada kinetik sıcaklıkla orantılıdır. Bu artabilir veya azalabilir. Ama bize sonuçta e, şey eklendiği için, e, ekstra bir sıvı eklendiği için kesinlikle potansiyel enerji artacağı için iç enerji de artacak. Yani hepsinde iç enerji artar demek zorundayız. Cevap böylelikle E oluyor. Şöyle üçüncü soruda da e, akıma karşı gösterdiği toplam zorlukları eşit olan K ve L cihazlarının pil bölmesine iç direnci önemsiz. Özdeş piller e, şekildeki gibi takılıyor. K cihazından en fazla T süre akım geçtiğine göre L cihazından en fazla kaç T süre akım geçer? Ee, geçen e, T şey pille bağlıdır. Pilin şeyine bağlıdır. Ömrüne, pilin ömrünü ifade ediyor T. Geçen T süresi. Şurada iki pili birden kullanmış. T sürede kullanmış. Burada tek pili, e, iki pili kullanmış ama paralel bağladığı için tek pil gibi davranacağız. Burada da e, iki pili yan yana bağladığı için, seri bağladığı için yarısı ömründe olarak. Yani burası T sürede kullanıyorsa burası da dört T sürede kullan bitecek. Cevap böylelikle Edirne oluyor. Şöyle şu dördüncü soru güzeldi aslında. Şöyle ee, diyor ki sıcaklığın sabit olduğu ortamda düşey kesiti şekilde, e, şekilde verilen düzenek dengedeyken camdan yapılmış manometrenin haznesinde bulunan gazın basıncı P cıva düzeyleri arasındaki fark H'tır. Buna göre S kesitinden yatay boruya hava üflenirse P ve H ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenir? Şimdi buradan hava üflenirse ne olur? Burada akışkan, e, akışkanlar oluşur değil mi? Akışkanlar prensibini burada bilmemiz gerekiyor. Akışkanlar prensibinde ne oluyor? Akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalıyor değil mi? Burada V artar, P azalır. P azalırsa ne olur? Buna uygulanan basınç azalacağı için H daha da yükselir. H buraya, buraya gibi bir yere gelir. H buraya gelir. H üssü. H buraya gelirse ne olur? Buradaki sıvının, sıvı da ilerler değil mi? Şöyle bir yerlere gelir. Bu da buraya gelirse e, P, e, bu haznedeki gazın yeri artacağı için yani P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T diyoruz ya. Burada R sabit, T sabit, N sabit. Burada ne olur? V artar değil mi? Hacim artacağı için basınç azalacaktır. Böylelikle cevap ne oluyor? Azalır artar oluyor. Şöyle şu soruyu da ben yanlış yaptım. Şekilde yatay düzlem üzerine V hızıyla fırlatılan X cismi kayarak hareket ettikten bir süre sonra duruyor. Alperen ise ayağa kaymadan artı X yönünde yürüyor diyor. <coughs> Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? X cismi hareket halindeyken X cismine etki eden sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvveti. Zaten hareket halindeyken etki eden sürtünme kuvveti <coughs> kinetik sürtünme kuvvetidir.
Yani buradaki hareket halindeki doğrudur. Kinetik sürtünmenin tanımı gibi bir şey bu. X, X cismi durduktan sonra X cismine statik sürtünme kuvveti etki eder. Dur, e, zaten bir kuvvet etki ediyor olsaydı durmazdı. Yani e, durmazdı. Sabit hızlı hareket olurdu veya bir şekilde hareket ederdi. Yavaşlayarak da olsa hareket olurdu. Bir kuvvet olsaydı e, burada durmazdı. Bir ivme olurdu veya sabit hızlı hareket olurdu. Üçüncüde diyor ki Alperen yürürken yere temas eden ayağına etki eden sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetidir. Şöyle çizelim Alperen'in ayağını. Şöyle ayakkabısı gibi düşünebiliriz. Yürürken Alperen ayağıyla şu tarafa doğru kuvvet uyguluyor değil mi? F bu tarafa doğrudur değil mi? F S de bu tarafa doğrudur. F S de tersi yöndedir. Alperen yürürken yere temas eden ayağına etki eden sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetidir. Burada kinetik sürtünme kuvveti olabilmesi için Alperen'in ayağının hareket etmesi lazım. Ama biz ayağımızı yere bastığımızda bir kuvvet uyguluyoruz ya. Şayet e, burada hareket ediyor olsaydı Alperen'in ayağı kayardı. Ama bak bize özellikle söylemiş, Alperen'in ayağı kaymadan artı x yönünde yürüyor. O yüzden bu da yanlış. Statik olması lazım. Cevap Adana oluyor. Şöyle e, altıncı soruya geldiğimizde de sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda su derinlikleri H ve her yerinde aynı olan, bu çok önemli. H ve her yerinde aynı olan, yani homojen bir homojen dağılmış su ve H'tır. İkisi de aynı boydadır. Yani da, e, V'ler eşittir. Yayılmazlar. V bir eşittir V iki diyebiliriz. Buna V bir dersek yayılmazı, buna da V iki. Dalga leğenleriyle kurulan sistemler şekil bir ve şekil ikideki gibidir. Su yüzeyinden yükseklikleri H bir ve H iki olan muslukların saniyede bıraktıkları özdeş damla sayıları eşittir. Özdeş damla sayılarının eşit olması da bize F birin F ikiye eşit olduğunu, yani frekansların eşit olduğunu söylüyor. Birim sürede aynı şeyi bıraktıkları için frekanslar eşittir. Damlalar suya düştüğünde su dalgaları oluşmaktadır. H bir H ikiden küçük olduğuna göre zaten biz yayılma hızının aynı olduğunu söyledik. Frekansın aynı olduğunu söyledik. Zaten cevap belli oldu da yine söyleyelim. H bir H ikiden küçükmüş. H iki daha yüksekte ya. Bu potansiyel enerji ona kazanır. Potansiyel enerjiyle daha yüksek e, potansiyel enerjiyle düştüğünde genliği daha yüksek olur sadece. Yani dalgada başka bir değişim olmaz. Şöyle cevabımız A çıkıyor. Şöyle bu da fizikteki son sorumuz. İçlerinde kırıcılık indisleri sırasıyla N, N ve iki N olan sıvılar bulunan bir, iki ve üç numaralı kapların tabanına X kırmızı, yeşil ve yeşil e, noktasal ışık kaynakları konulmuştur. Bu ışık kaynaklarına yüzeyin normaline yakın doğrultuda hava ortamından bakan gözlemci kaynakları kendisine, sırası, e, kendisinden sırasıyla H X, H Y ve H Z kadar uzakta görmektedir. Buna göre H X, H Y ve H Z arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sıvıların derinlikleri ve gözlemcinin sıvı yüzeyine eşit, e, uzaklığı eşitmiş. Yani şuralar hepsi eşittir. Şuralar eşittir, onu söylüyor bize. Şöyle e, şeyden anlatayım. Şöyle kutu sayamam diyoruz ya. Kutu sayamam.
Sayamam. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Şöyle ee, şeyde en az kırılan kırmızı değil mi? Kırmızı ışık e, kırılma miktarı en az olandır. En az kırılan budur. En çok kırılan da mor ışıktır. Yeşil de bunların ortasındadır. Şöyle soruya geldiğimizde de e, ne diyor bize? Bize kırılma indisleri bu ikisi aynı. İlk başta bu ikisini kıyaslayabiliriz. Ya da bu ikisinin rengi aynı olduğu için oradan kıyaslayabiliriz. Şu soruların çözümünde şöyle bir yol izleniyor. Ee, şöyle ilk başta mesela şuradaki kırmızı ışık ya. Şöyle e, ilk başta şuradan çekiliyor. Şöyle e, dik gönderiliyor. Böyle gönderiliyor. Bunun kırılması belli şey oluyor. Şöyle bu kırılıyor ilk başta. Yüzeye, yüzeyin ortasına doğru. Şöyle kenarlardan içe doğru gönderiliyor. Kırılma miktarlarına bakılıyor. Şöyle kırmızınınki çok az kırıldığı için belli olsun diye, çok az kırıldığı belli olsun diye az kırıyorum. Şöyle şöyle az kırılır. Şu ışınların birbirini kestiği noktaya bakıyoruz. Şöyle baktığımızda şuralarda bir yere geliyor. Gördüğü yer şuralarda bir yerde olur. Sonra yeşile baktığımızda yeşil kırmızıdan daha çok kırılır değil mi? Yeşili attığımızda, yeşili şöyle attığımızda yeşil çok kırıldığını göstermek için şöyle yapacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Zaten iki üç tane yeterli. Şöyle ortalama olarak daha üstte görünür. Şöyle yeşil daha yakında görülür. Şöyle bunu da atıyoruz. Bu da e, aynı şekilde yeşildir. Bu da bu daha daha fazla kırılır. Çünkü bunun kırılma indisi bunun kırılma indisinden büyüktür. Yani havayla farkı daha fazladır. O yüzden çok daha fazla kırılacak. Çok daha yakın bir noktaya gelir. Hemen hemen yukarıya yakın bir noktaya gelir. Şöyle bize H X, H Y, H Z'yi sormuş. Ee, bu gözlemcinin, gözlemci kendinden hangisini daha uzakta görür? En uzak X'te görür. X'i kendinden en uzakta gördüğü için H X en yüksek olur. Şöyle X en fazla ya. H X en büyüktür. H X büyüktür. H Y o da büyüktür H Z'den. Çünkü bunu en yakın görürken bu H en az buradadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim.